Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Vatandaşlık başvurusu reddedildiğinde itiraz süreleri ve yolları. Bu gibi idari işlemlerinizde yardım ihtiyacınız olursa aşağıda bulunan e-posta adresiyle Atölye de Démarches ile iletişime geçebilirsiniz. Valilikten olumsuz bir karar alırsanız, bu karar başvurunun kabul edilemezliği, reddi veya ertelenmesi şeklinde olabilir. Yapılması gereken ilk zorunlu adım, vatandaşlıkla ilgili bakanlığa idari itiraz, yani hiyerarşik itiraz göndermektir. Bildirim tarihinden itibaren bu itiraz için iki ay süreniz vardır. Süre, karar size bildirilince başlar. Bildirim ister çevrimiçi, ister posta yoluyla olsun fark etmez. Bu hiyerarşik itiraz zorunludur. Bu adımı gerçekleştirmeden idari mahkeme başvurunuzu inceleyemez. Ayrıca itirazı daha önceki başvuru şekline uygun yapmak önemlidir. Eğer daha önce vatandaşlık için başvurunuz çevrimiçi yapılmışsa, itiraz da çevrimiçi telehizmet üzerinden yapılmalıdır. Başvurunuz posta ile yapılmışsa, itiraz taahhütlü posta ile gönderilmelidir. İtirazınızda kararın neden tekrar gözden geçirilmesi gerektiğini açıkça belirtmeli, kişisel ve mesleki durumunuzu anlatmalısınız. Bakan olumsuz yanıt verdiğinde Nantes İdare Mahkemesi'ne başvurmak için tekrar iki ay süreniz vardır. Bakan dört ay içinde yanıt vermezse itiraz reddedilmiş sayılır. Bu durumda dört aylık sürenin bitiminden sonraki günden itibaren iki ay içinde mahkemeye başvurabilirsiniz. İster çevrimiçi, ister posta yoluyla olsun, dört aylık sürenin başlangıç ve bitişini doğru hesaplamak için alındı belgesi tarihine bakmanız gerekir. Bazen bakan başvuruyu reddetmez, ancak erteleyebilir. Bu, kararın daha sonraya bırakıldığı veya belirli bir şarta bağlandığı anlamına gelir. Bu tür bir erteleme kararına da tıpkı red kararı gibi idare mahkemesinde itiraz edebilirsiniz. Vatandaşlıkla ilgili tüm itirazlar hangi bölgede yaşarsanız yaşayın yalnızca Nantes İdare Mahkemesi tarafından görülür. Bu süreçte bir gün bile gecikmek itirazınızın geçersiz olmasına yol açabilir. Dosyanızı düzenli takip edin, bildirimlerinizi ve alındı belgelerinizi kontrol edin ve başvuruyu yaptığınız kanala uygun şekilde itiraz edin. Bu video sizin için faydalı olduysa abone olarak ve paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olun. Yeni bilgilerle tekrar görüşmek üzere.